Merhaba. Hmm, Ben biraz yaptığım çalışmadan bahsetmek istiyorum. Lisans döneminde başlayan bir çalışmaydı bu. iki bin on sekiz mi? Aynen. Yoksa iki bin on yedi mi? iki bin on sekiz yani iki bin, şöyle söyleyeyim <laughs> daha doğrusu iki bin on yedi Eylül iki bin on sekiz Eylül arası gibi düşünebilirsiniz. Ee, burada şöyle bir durum oluyor. Yani eğitim dönemi ve senesi hani karışabiliyor ya bazen. O yüzden dönem olarak öyle düşünebilirsiniz. Yani benim son seneme denk geliyor. Ben iki bin on sekiz Haziran ayında mezun oldum üniversiteden. O yılki çalışmamız. Şimdi şöyle, normalde psikoloji bölümünde benim okulumda ve birçok okulda da yok aslında, e, tez olmuyor. Olmamasının belirli sebepleri var tabii ki ama e, şöyle bir seçeneğiniz olabiliyor. Bizim okulda, İstanbul Şehir Üniversitesi mezunuyum ben. Benim dönemimdeyken o dönem yüksek lisans yoktu psikoloji alanında, doktora da yoktu. O yüzden laboratuvarları e, ya da işte farklı çalışmalarda görev almak istiyorsanız o kısımlardaki alanları daha çok lisans öğrencileri kullanabiliyordu. Ben de biraz e, zaten ilgim olduğu için şeylere başlamıştım. Yani laboratuvar toplantılarına gidiyordum. Laboratuvar dediğimde şu bilişsel psikoloji laboratuvarı. Zaten oradaki hocayla yapmaya devam ettim çalışmalarımda. Onun toplantılarına gidiyordum ve e, benden üst dönemdeki arkadaşlarım kendi projelerini yapmaya başlamışlardı. Belirli işte iki hocayla çalışmıştı gerçi onlar da. E, bu laboratuvarları da hani kullanarak mesela staja gitmişlerdi. İşte staj yaptıkları çalışmaların devamı olarak ya da kendileri işte geliştirerek çalışmalarını hocaya sunuyorlardı. Sundular. Bunları böyle bitirme tezi gibi independent research olarak geçiyor. Independent research'te direkt transkribinizde ders kredili bir şey yani bu, hani alıyorsunuz birinci dönem, ikinci dönem şeklinde. Hatta e, laboratuvar derslerinde laboratuvar dersi olarak geçmiyordu ama directed research olarak alıyorduk. Yani biz o yaptığımız çalışmalar karşılığında kredi de alıyorduk, aldık. Bunu ben görünce zaten laboratuvarda farklı çalıştığım alanlar vardı, yani asistanlık yapıyordum. E, kendim de artık son sene şey yapmak istedim. Kendim bir çalışma yapmak istedim. Kendi çalışma yapmak istediğim konu da şöyle ortaya çıktı. Ben normalde Reyhan Hoca'dan, e, bu bahsettiğim laboratuvarın başındaki hocamız zaten. Kendisi de bilişsel psikoloji alanında çalışıyor. Çalıştığı alan daha farklı bu arada, benim alanımla alakalı değil ama ondan ben bir ders almıştım. Human Memory diye. Human Memory dersi, kuşlar yine beni sabote ediyor gerçekten. Tamam, en çok sizin sesiniz çıkacak, tamam arkadaşlar. Neyse, bunlar susacak, ben devam edeyim. Bir yudum kahve içtim. E, bu Human Memory dersinde bu arada çok yani e, iyi bir dersi, biraz advanced de bir dersi. Yani biraz değil, öyle yüksek lisans dersi gibi bir dersi. Böyle on kişi falandık. E, her hafta belirli makaleler üzerine alternatif Sorular, research question'lar gibi bir şeyler geliştirip yani o, o yapılmış olan çalışma nasıl geliştirilebilir? E, bu alanda siz bu çalışmayı geliştirecek olsaydınız nasıl bir deney yazardınız? Tahmini bu yaptığınız deneyin sonuçları nasıl olurdu? Hani istatistiksel olarak da belirli bir şekilde yazmanız gereken şeyler var. Bayağı ağır bir dersti o anlamda. Ve dersin sonunda da yine sıfırdan kendiniz bir proje üretmeniz bekleniyordu. İşte belirli bir research question'ınız olacak, bir araştırma sorunuz, o soruyu nasıl ölçüyorsunuz, ölçtüğünüz işte bağımlı değişkenler, bağımsız değişkenler, bulmayı beklediğiniz sonuçlar, hangi yöntemleri kullanırdınız gibi. Bayağı şey bir paper yani, sanki yapmışsınız gibi onu yazmanız gerekiyordu. Ben de orada yazdığım şey zaten yani memory olduğu için, hafızayla alakalı olduğu için e, doğal olarak onunla alakalı bir şey yapmanız gerekiyor. Dile karşı çok bir ilgim vardı. Hep var zaten. O zamanlar da vardı. Ve sese karşı e, de ilgim vardı. Bu yüzden şöyle bir şey geliştirmek istedim. Hani kişiler ses tonlarındaki e, duygulardan işte hatırlama şeyleri nasıl yapıyorlar? E, çok ayrıntılı anlatmayacağım bunu şu anda, ne gerek yok ama öyle bir e, çalışma yapmıştım. Daha sonrasında e, bu çalışmanın devamı olarak birileri geldi şu anda. Evet, az önce çekim yaptığım yere başkaları <laughs> geldi, o yüzden şu an yer değiştiriyorum. E, bu yaptığım çalışmanın <laughs> devamı şeklinde gibi, yani biraz daha değiştirerek tabii ki ben hani hafıza ile ilgili yapmıştım. Daha sonrasında bunu hafıza değil de e, işte recognition, yani recognition bu arada tanıma olarak da düşünebilirsiniz. Yani sadece hatırlama olarak değil. E, yine cognition'la alakalı bir bilişsel alanda ilgili bir çalışma yapmak istedim. Şimdi çalışmanın detaylarını burada çok ayrıntılı anlatmam gerekmiyor bence. Çok uzatmayayım mevzuyu. Şöyle bir şey oluyor. Oldu. E, yapmak istediğim çalışmayı hocaya ben sundum. Ama şöyle bir mevzu var. Yani bu hocanın kendi çalışma alanı olmadığı için doğal olarak e, birçok şey de o konuda çok yardımcı olamıyor size. Burada tabii ki hocadan beklediğiniz şey size danışmanlık yapması. Yani bu süreçler nasıl ilerliyor? İşte etik kurula mesela yollamanız lazım çalışma yapmadan önce. Laboratuvarın belirli kullanım şartları var. İşte e, katılımcı bulmak için belirli şartlar var vesaire. Bu süreçlerde aslında e, sizi tırnak içinde <laughs> himayesi altına alıp bu çalışma yapmanızı sağlıyor. Burada da şöyle bir güzellik var. E, zaten hocayla konuşurken de bu şekilde ilk başta konuştuk. Bana şeyi söyledi, yani diğer öğrenciler de bunu söylemişti. Biz bu çalışmayı yapacağız ama sonrasında bundan bir makale, yani bunun sonucunda bir şey üretmek istiyorum. Hani beraber bir makalesini yazacağız bunun gibisinden. Anlaştık. Ee, bu bayağı uzun bir süreçti bu arada. Yani yapmak istediğim çalışmayı, yaptığım çalışmayı ekstra anlattığım bir video olur. <laughs> Bunu şimdi yapmaya başlarsam çok uzayacak çünkü. Ben sadece biraz süreci anlatmak istedim şu anda.
E, buna başladık. Başladıktan sonra tabii şöyle işte katılımcıları alıyorsunuz. Katılımcıların deneye girme süreçleri var. E, onların hepsiyle birebir ben zaten ilgilendim ve laboratuvarda diğer çalışan e, asistanlar ilgilendi. E, ama çoğunluğunu ben yaptım. Yani bunu follow up, hani sonrasında tekrar işte mezun olduktan sonra e, de devam ettirdim ben bunu. O zaman birebir haftanın sanırım dört günü yine okula geliyordum ben, yani sabahtan akşama kadar okuldasım. E, sırf böyle kendim alıyordum katılımcıları, hep kendim aldım. E, o çalışma bitti. Zaten e, iki bin on dokuzda işte ben yüksek lisansa başladım. Şöyle bir şey oluyor yani hani o çalışmayı bitirdikten sonra araya farklı, yeni ve alakasız, yani hani yaptığım çalışmadan çok daha başka bir şeye başlamış oldum. Yüksek lisansı felsefeden başladım. O araya böyle bir boşluk girdi. Yani hani makaleyi yazacağız ama hem benim kendi yoğunluklarım var ve zihnim daha dağılmış durumda. Hocanın kendi zaten hani yoğunlukları var. Biz böyle şey oluyoruz işte oturuyoruz. E, tam hadi bakalım nerede kalmıştık <laughs> deyip böyle bir başlıyoruz. Ondan sonra tekrardan şey unutuyoruz yani mevzuyu. İşte şunu yapalım bunu yapalım, tam hani başlıyoruz yarım kalıyor. Tam böyle başlıyoruz yarım, yarım kalıyor vesaire. Sonrasında biz e, bu süreç böyle bayağı bir uzadı. Ben e, yüksek lisans tezi yazmaya bu sefer başladım. İşte orada tekrar bir doktora başvuru sürecim olmuştu. Hani onları, onlarla ilgilendim vesaire derken çok uzadı bu süreç. Artık en sonunda ben yüksek lisanstan geçen sene mezun oldum. Nisan, e, Nisan ayında. E, hocanın da düzeni daha hani oturdu. Tabii bu arada işte okul kapandı vesaire. Hani oraları artık yani geçiyorum. Pandemi geçti bu süre içerisinde. Biz tabii online görüşmeye devam ettik hocayla. E, bu mezuniyetten sonrasında da artık düzenli olarak oturup çalışmaya, şey yapmaya başladık. E, toplanmaya başladık hocayla beraber. E, işte haftada bir toplanıyorduk. Yani nasıl oldu? Şöyle iki bin, bir dakika nasıl oldu o zaman? Nisan'da, tabii Nisan'da bitti. Ee, biz böyle bir düzen oluşturduk. İşte şunu şöyle yapalım, böyle yapalım, işte girişi şöyle yapalım vesaire gibisinden. Şimdi literatür taraması işleri vesaire zaten hani ben sürekli yaptığım için onlar, onlar biraz bitmişti. Sadece yeni ne var hani literatürde onları böyle bir daha bir araştırdık, şey yaptık vesaire. Sonuç olarak e, Cognition and Emotion dergisinin e, Interplay Between Language and Emotion diye bir özel sayısı varmış. Olacaktı yani. Ben bu dergiyi zaten çok takip ediyordum. Şundan dolayı e, benim yaptığım literatür çalışmalarında hep bu dergiden çıkıyor <laughs> makaleler çıkmıştı. Yani hatta Alexithymia çalıştım ben. Alexithymia ile ilgili yine e, hep bu dergide, hatta özel sayısı vardı yine aynı şekilde. Oradan çıkıyor ve bayağı iyi bir dergi bu arada.
Bu alanda da iyi bir dergi. Ben böyle bakıyordum zaten ona ama hani bu dergi şey değil. Böyle nasıl diyeyim? E, hemen böyle kabul alabileceğiniz, şey yapabileceğiniz bir dergi değil. Bayağı iyi bir dergi olduğu için biraz böyle uzaktan uzaktan bakıyordum. <laughs> Yani olmaz, ben hani bize gelmez bu <laughs> gibisinden. Ondan sonra bu özel sayıyı görünce yani direkt bizim çalışma alanımız. Çünkü e, ben de yani duygu ve dil arasındaki hakikaten o interplay dediğimiz o arasındaki ilişkiye hani baktık çalışmada. Dedim ki bu direkt bize uyabilir hocam, yani hani şey yapsak mı vesaire. Hoca dedi ki tamam yani hani yazalım, en azından belli bir zaman çizelgemiz olmuş olur. Çünkü ocağın otuzuydu yanlış hatırlamıyorsam. Deadline'ı, yani son e, yollama kısmı. Hop, ay kayıyordum az kalsın. <laughs> Sonra biz bunu yolladık. Çok güzel bir şekilde bitirdik. Tabii biraz uzun oldu. Yani şöyle iki tane deney olduğu için ve içerisinde birden fazla aslında konu var gibi olduğu için uzun bir makale oldu. Sonrasında bize geri dönüş geldi. Hangi ayda geldi? Bir ay, bir ay sonra mı geldi? İki ay sonra mı geldi? Hatırlamıyorum. Şu an buzdan yürüyorum, bir dakika. <laughs> Geri dönüş geldi. İki tane e, şey reviewer dediğimiz yani yorumlayıcı kişiden yorum geldi. Şimdi bu yorumlarda da şöyle oluyor. Size belirli zaten öneriler, eleştiriler ve belirli beklentiler yazıyorlar. En basitinden sallıyorum işte bizde bu vardı hani çok uzun olmuş e, literatür kısmı, introduction kısmını biraz daha kısaltın. İşte e, istatistikle ilgili kısımlar vardı mesela. İşte şöyle şöyle buna bakabilirsiniz ya da şunu niye eklemediniz? İşte şu e, katılımcılarla ilgili şu bilgiler eksik vesaire gibisinden. Şimdi bütün hepsini burada söylemeyeceğim tabii ki. Bayağı uzun bir şey yani ama. Ve size belirli bir süre veriliyor bunu doldurmanız için. Yani hem makale içerisine değişiklik yapıyorsunuz, hem size yazılan bu raporların her birine cevaplarını yazıyorsunuz. Mesela işte belirli e, typolar vardı, yazım hataları. Bu yazım hatalarının düzeltilmesi. İşte düzelttiysen işte şu şekilde düzelttim, düzelttiklerimizi işte kırmızıyla yaptık, altını çizdik. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ya da işte şu bilgiyi vermemişsiniz, niye vermediniz dediyse işte şundan şundan dolayı vermedik. Ya da şu yöntemi bundan bundan dolayı biz kullanmadık. İşte literatürde bu şuraya ta- e, tekabül ediyor, bu yüzden bu şekilde yaptık gibisinden bir rapor yazıyorsunuz. Bu yazdığınız raporu da makalenin son halinde yolluyorsunuz. Biz de yolladık. Sonrasında ikinci bir geri dönüş oluyor bu sefer.
İkinci geri dönüşte tabii ki daha şey, daha kısa ama yine belirli şeyler var istenen. O daha yani e, minimal düzeyde düzeltmeler. Onu da yolluyorsunuz. Onu da yolladık. Ondan sonra bu sefer üçüncü bir şeyde artık en sonki hali. Mesela e, referanslarla ilgili kısımlar var. Diyelim referanslarla hep ben ilgilenmişim. Referansların mesela işte metnin içerisinde iki bin yirmi dört yazmışım. Sallıyorum mesela bir kişinin referansı için ama referans sayfasında iki bin yirmi üç yazıyor. Yani bu, bu tarzda şeyleri zaten böyle belli bir portal, yani e, web sitesi var. Web sitesinde bunu yazmışlar. Çok eğlenceli bu arada. <laughs> Oradan kendiniz görüyorsunuz ve takip edebiliyorsunuz o akışı. Yani her birinde işte kırmızı bir şey çıkıyor, çıkmış mesela metnin içerisinde. Onun açıklaması yazıyor neden hani böyle kırmızı çıktığına dair. Eğer onları düzeltmezseniz kendileri e, ya düzel-, düzeltmiyorlar. Kendileri o kısmı siliyorlar komple. Yani referans kısmını siliyor. O yüzden onları doldurmanız, düzeltmeniz lazım. Ya da metnin ar-, içerisinde ekstra değiştirmek istediğiniz bir şeyler varsa onları en son değiştirme hakkınız o süreç içerisinde oluyor. Ee, sonra onu da bitirdik, verdik ve şey, e, basıldı. Yani biz otuz Ocak'ta yolladık. Ee, Temmuz'un kaçıydı ya? Temmuz'un ortası yirmili bir şey olması lazım. Onda da artık en son basıma basıldı. Yani bas, ya tabii ki kağıt olarak basılmıyor bu arada. Elektronik, e, journal'lar bunlar, mak-, e, dergiler. Şu an bu kısım aşırı soğuk. Yüzüm üşümeye <laughs> başladı gerçekten. Ee, öyle. Yani en sonunda da işte o şekilde basıldı. Ee, basılması şu anlamda güzel. Dediğim gibi dergi çok iyi bir dergi. Ve, e, zaten hani benim kendi şey yaptığım bir çalışma ve, e, benim hani genelde yürüttüğüm bir şey olduğu için hocam sağ olsun ben şey, e, birinci, e, yazar olarak, e, çıktım. E, hocam da işte ikinci yazar, ikimizin yani hani adı var doğal olarak. Şeyde de sunumda da şöyle oldu. Sunuma da yine, e, hocam hani başvurdu. Hani lisans öğrencileri sanırım sunum yapamıyor diye biliyorum ben zaten. Ki ben yani lisans ve yüksek lisans öğrencisi değilim şu anda. E, mecbur hocam hani başvuracaktı. O başvurdu, sunumu da o yaptı. Ben de hani yanındaydım. E, sunum sıra-, sırasında mesela işte sorulan sorulardan da birkaçını işte ben cevapladım vesaire. Yani aslında şöyle, konferanslardaki mevzu şu. E, sunumlarda ya da posterlerde siz kendi, e, yapmış olduğunuz işi sunuyorsunuz.
Biz bunları bunları yaptık, şunları şunları bulduk. İşte şöyle e, sınırlamalarımız vardı. Bunları şunlardan dolayı yapamadık ama ilerideki çalışmalarda böyle böyle yapılabilir gibi şeyler sunuyorsunuz. Ve karşılıklı bir etkileşim oluyor. Mesela o alanda çalışan eğer farklı insanlar varsa onlar gelip konferans sonrasında sizinle, yani sunum sonrasında sizinle gelip konuşuyorlar. E, ya da işte e, şöyle şöyle yapmışsınız, bu yöntemi kullanmışsınız ama acaba buradan baksanız nasıl farklı bir sonuç olabilirdi? Ya da hani katılımcıları bulurken e, işte neler kullandınız, nasıl buldunuz gibi mesela sorular olabiliyor. Bu tarzda şeyler. Ee, böyle. Yani bunlarla ilgili öğrenmek istediğiniz şeyler olur, olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca onlarla ilgili de açıklamalar yaparım.